Geçtiğimiz günlerde Kütahya Eskişehir Karayolu on beşinci kilometresinde bulunan Ahmetoğlu Köyü civarında hafriyat ve moloz atıkları döküldüğü yönünde yapılan haberler ve vatandaşların şikayeti üzerine harekete geçen Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü gerekli denetimleri yaparak Vali Ali Çelik'in de talimatıyla aynı gün içerisinde İl Özel İdaresi ekiplerince atıkların söz konusu alandan toplanarak temizlenmesini sağladı. Bu çalışmanın ardından vatandaşların da şikayetlerini dikkate alan Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, il merkezindeki belirli alanlarda denetimlerini artırarak hafriyat ve moloz dökülen alanları tespit etti. Bu atıklardan kaynaklı çevre kirlilikleri sorumluluk alanlarına göre Kütahya Belediyesi ve İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğince temizliği yapılarak çevre kirliliğinin önüne geçildi. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden konuya ilişkin yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İl Müdürlüğümüz tarafından kaçak olarak dökülen hafriyat ve moloz atıklarının tespitine yönelik denetimler il merkezinde ve ilçelerimizde devam etmekte olup kaçak döküm yapılan alanların temizliği sağlanacaktır. Ayrıca kaçak döküm yapanların tespitine yönelik gerekli çalışmalar başlatılmış ve Sayın Valimizin talimatıyla kaçak moloz ve hafriyat dökülmesinin önüne geçebilmek için belirlenen alanlara fotokapan konulmaya başlanılmıştır. Denetimler sonucu ve fotokapanlardan elde edilen görüntüler neticesinde çevre kirliliği oluşturan sorumlu kişi ve firmalara çevre mevzuatı kapsamında gerekli idari yaptırımlar yapılacaktır.